Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, umarım iyisinizdir. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, cidden ban yemekten bıktım artık ya. Baksanıza. Her iki ya da üç rekabetçi maç attığımda arkadaşlar Overwatch'a çıkıyorum. Cidden anlamıyorum yani. O kadar da iyi oynamıyorum bence. Fazla adam da vurmadım ama cidden artık herhalde her maçta beni iki üç kişi reportlar herhalde durmadan gördüğünüz gibi Overwatch'a çıkıyorum. Neredeyse ki üç saat kaldı. Böyle olunca çok e, sinir oluyorum. Maç falan rekabetçi maç yapmak istiyorum. Ban yiyorum durmadan. Ee, bunda bir çözüm <laughs> falan yok mu yani? Kankacığım bir kez bakarsınız da tamam da her iki maç rekabetçi maçından sonra da ban yemek de biraz sıkıcı olmaz mı ya? Şimdi e, maçıma bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar e, maçı açtım. İlk, ilk tur dört adam vurmuşum. Anlamıyorum yani. Hilelik bir şey var mı acaba? X ışını açalım şuradan. Ben ilk başta vuramıyorum hatta. Şurada adam çıkıyor. Onu vursaydım belki ace atmış olurdum. İlk başta vuramıyorum bazı adamları. Şuradan onu vuruyorum. Sonra onu vuruyorum. Sonra da adamın orada olduğunu biliyorum. Yukarıdan çıkıyorum. Adam da beni fark ediyor herhalde. Sonra da güzelce vuruyorum. Burada bir hilelik bir durum yok zaten. Hatta daha zor vurmuşum adamları. İkinci turda herhalde iki adam vuruyorum. Biraz hızlandırmam lazım aslında. Hı, şuradan. Ee, iki kat hızlandıralım. X ışını açtık mı acaba? Açmışız, tamamdır. Bu arada kimse yok. Normalce oynuyoruz. Biraz daha hızlandıralım. Buralarda bir şey yok gibi. Ha, burada adam vuruyor. Adam da canı üçmüş. Şansına vuruyorum onu da balına. Burada da bir şey yok gördüğünüz gibi. Şimdi hızlandıralım. Burası mum atıyorum. Bombamı atıyorum. Adamı düzgünce vuruyorum. Böyle bir belli olan bir şey yok, anlıyor musunuz? Bir de flash atmışım, kör et yok, ben atmamışım abi. Şöyle hızlandıralım. Ha, orada da şunu vuruyorum herhalde başka. Ya da short'takini vuruyorumdur. Bakalım.
Bu da güzel vuruyordum herhalde, bunu hatırlamıyorum ama bakalım. Yani normal vurmuşum yani, bir şey yok. Teker teker sıkmışım. Buralarda herhalde bu turda bir adam öldüremiyordum herhalde, bakalım ama. Biraz smoke atıyorum falan. Aa, iki kişi ölmüşüm hatta lan. Bir dakika o zaman. Şöyle round diyelim. Hı. Smoke atıyorum dediğim gibi. Burada adam vuruyorum normalce. Sprey atmışım. Bunu biraz balına vurmuşum. Zar zor vurmuşum. Hatta adam beni vuramamış bile. yüz canım var. Öyle bomba atmıyor. Tam da elimde bomba varken çıkardım. Buradan da flash'ımı atıyorum. Kimse yok, bombayı kuruyor bakın. Hızlandıralım. Hı. Normalce vuruyorum. Adamın canı az zaten. Burada A P'si var. Ama benim haberim yoktu o zaman. Direkt dalıyordum herhalde. Sonra ölüyordum aynen. Hızlandıralım burada. Ha, burası da vuruyor muydum? Yok, vuramıyormuşum. Geçelim bakalım. Burada flash'ımı atmamışım bir türlü. Çok oyalanmışım. Ha, burada güzel bir şey vardı. Duvar atmıştım herhalde. Belki oradan <laughs> sonra reportlamış olabilirler. Ama belliydi yani. Yok, burası değilmiş, pardon. Ben burası sanmıştım bir an. Ona başka bakalım. Zaten bu oyunu fazla adam vurmamıştım. yirmi üç adam falan vurmuşum. Oyun zaten erken bitmiş. Onu da güzelce vurmuşum. Az iki kat hızlı oyun bakalım arkadaşlar. Onu ba-, canını bayağı azaltmışım ha. Hiç haberim yok da. Güzel sprey yapıyorum aslında. Biraz daha geliştirsem daha iyi olacak. Orada baksanıza, bu böyle hile mi olur? <laughs> Geçen arkadaşlar, eee, bir tane adam YouTuber var, tamam mı? Hile kullanıyor ve izleniyor. Aşırı sinir oldum arkadaşlar. Ya düşünsenize hile kullanan ve sizi izlese, onu izliyorlar. Wallhack kullanıyordu adam. Yani kardeşim, hile kullanıyorsan kullanıyor, hile kullanma istersen silver ol daha iyi yani. Mesela ben de şu an silver ama elbette kendimi geliştirip yüksek bir ranklara çıkıp çıkmayı düşünüyorum zaten. Yani şu durmadan ban yemesem, e, biraz hızlıca çıkacağım ama. <laughs> Bakalım.
Arkadaşlar bir de e, Silver'da olduğumuz için şey oluyor. Hmm, ne oluyor diyeyim? Bir dakika. Heh. Fazla iyi oynayan olmadığı için bir de iyi vurursanız sizi hile zannediyorlar. Bazen birkaç geldi bana. Hile falan denilmiştim. Bu herkes A gitmiş lan adamlardan. Kendi adamını vurmuş bir de. Zaten iç savaş çıkmış adamlarda. Düzgünce vurmuş işte. Solda çıkmış. Böyle atlayalım. Bundan sonra biraz kolum tutmuyor arkadaşlar ve vuramaya başlıyorum. Herhalde beni şey zannettiler. İlk başta hile açtı. Sonra hile kapadı falan zannetmişler olabilirler belki. Biraz konsantre olamadım diyeyim. Ben güzel vurmuşum. Ama vuramamışım. Böyle bakayım. Burada bir şeyler yapıyor adam. O adam ölüyordum herhalde aynen. Fazla bir şey yok herhalde. Kaç kilim olmuş? Dur shift F ikiye. Ya bundan sonra bir on kill falan daha alıyormuşum. Bak, bakalım isterseniz ya da bakalım aynen. Mouse market mi güzel. Shift F iki. E ben nasıl hızlandıracağım bunu? <laughs> Heh tamam gözüktü. Herhalde her tur bir adam, ha, burada güzel oynamıştım herhalde. Hatırlamıyorum ama. Yo yo burada adam beni güzel vuruyordu bak. Şimdi iyi izleyin, adam güzel vuruyordu burada. Baksanıza. Ben orada zıplamasam belki ölmezdim de. Güzel vurdu adam. Ben olsam vuramazdım mesela. Atlayalım. Şimdi adama sinir oluyorum ve dalıyorum bakalım. Bunlar çok fazla ağa gidiyorlar. Başıma atıyorum. Orada adam bekliyormuş. Şey, arabada bekliyor işte pardon. Etrafa bakıyorum. Her zaman etrafınıza bakın arkadaşlar. Ben burada çıkmıyorum A P'si var diye. Sonra bizim adam çıkıp ölüyordu hatırladığım kadarıyla. Smoke'u atıyorum. Yani smoke'u biraz erken atsam. Ama bizim burada adam iyi vuruyordu. Herhalde hatırlamıyorum. Burada ben vuramadım belki de. İşte arkadan gelecek diye düşünüyorum. Hatta geliyormuş zaten. Sonra bizim adam vuruyordu onunla. Evet, turu kazanmışız. Buraya güzelce vuruyordum herhalde. Yok. Bir tane vuruşum vardı. İkimiz de aynı anda sıkıyorduk. Adam öldürüyorduk ortadan. Duvardan. Belki oradan diyeceğim de. Belki oradan şey yapmış olabilir. Reportlamış olabilirler. Ama balındaydı biraz. Burada da bak bir dakika. O adam beni hiç göremedim bile. Biraz yaklaş, neyse. Şuraya yaklaşmışım ve önümde adam var. Onu vurmadı, beni vurmuş. Her duvardan oradaydı o yüzden. Ben de burayı hiç anlayamamıştım cidden. Değişik bir şeydi. Hızlandıralım.
Bak burada güzel vurmuşum orada. İkisine headshot atmışım. Bir de arka arkaya yapmışlar. Pek gözükmedi ama olsun. İşi yok yani gördüğünüz gibi. Ha buradaydı herhalde o güzel vuruş. İkimiz de ortadan vuruyoruz. Ölüyor arkadaşlar. Oradan da düşüyordum vururum belki diye sola, kay-, sola kaydıp duvar atıyordum. Bir de bizim adam atıyordu. Güzel şey yazdı, konuşuyordu güzel işte diye. Hatta önümdeki adamı vuramıyorum baksanıza. Neyse arkadaşlar, e, videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi bir hile falan yok. E, Silver'da oynadığımız için arkadaşlar şey zannediyorlar, hile falan zannediyorlar sizi. Bir iki oynadığınızda bir de imkansız vuruşlar yaptığınızda diyelim. Ben de o kadar imkansız vuruşlar yapmamıştım. Belki diğer oyunlarda olabilir ama bu maçta yok bu fazla. iki üç kişi reportladı diye beni işte böyle ya da bir iki kişi reportladı diye işte böyle durmadan şeye çıkıyorum. Yani Overwatch'a çıkıyorum, ben cidden maç atamıyorum. O çok insan sinir ediyor. Aslında bu çözüm falan yok mu ya? <laughs> Neyse arkadaşlar, videomu teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.